Al abi.
Bayrampaşa İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro ekipleri silah kaçakçılığı bilgisi üzerine ilçedeki silah bayilerinde denetimler gerçekleştirdi. Bir bayide ruhsatsız pompalı tüfek ele geçiren ekipler bayi sahibini ve ilişkilerini incelemeye aldı. İki ay süren takibin ardından operasyon için düğmeye basan ekipler akşam saatlerinde sünnet kıyafeti satışı yapılan iş yerine operasyon düzenledi. Operasyonda yüz otuz pompalı tüfek ve otuz tabanca ele geçirildi. üç kişinin gözaltına alındığı operasyon polis kamerasına da saniye saniye yansıdı.
Hep şunu abi.
Haklarında işlem yapılan ve yüz bin lira idari para cezası kesilen üç şahıs emniyette yapılan sorgularının ardından mahkemeye sevk edildi. Operasyonda ele geçirilen silahların piyasa değerinin yaklaşık beş yüz bin lira civarında olduğu belirtildi.